Tarih yirmi iki Mayıs. Geçen gün kabarmış gibi şu yana petek astığı için alamamıştık. <clears throat> Şu şekilde. Yine boş petek yok. Şimdi şöyle. Bir hafta takip edemedik. İki çıta arımızın durumu bu. Şimdi hızlı peteklerine bakacağız. Bir de sıkışık kaldığı için ovalar kurumuş olabilir. Arazi de olsa bal geliyorsa çok neslini devam ettirmek adına bala gidebilir. Hemen bakıyoruz hızlıca. Birinci çıta. Birinci çıtamızda şu şekilde full kapalı. Evet, meme yok. Yumurta var. İkinci çıtayı çekiyoruz. Şurada yeni beyazlatmış. Evet. Güzel bir petek. Polenli, ballı, yavrulu. Şurada altta. Resmi larvalı tam göremedim bir tane. Sonrasında temizleyeceğim. Üçüncü çıtamız. Evet, bu da full kapalı. Karakovan girdim içinde. Evet, burada da açık veya kapalı bir meme yok. Evet. Biraz hava rüzgarlı. Arılar da yağmur yağacakmış gibi görünüyor. Full kapalı bir çıta. Bunda hiçbir şey yok. Evet, son çıtaya bakıyoruz. Bunu iki üç gün önce vermiştim. Biraz uzatmıştı. Evet, şu ortalara bakıyoruz. Evet, anamız yumurta atmış. Buralarda olabilir mi? Diğer peteklerinde aşağı doğru iş görüyor şu an. Şurada. Evet, heves memesiymiş, bozduk. Evet, yan tarafta da şöyle bir başta gösterdiğim gibi Petek örmüş, biraz işi kapatmış. Bu araya şimdi, şimdi bir ham petek girmem lazım. Şunu şu an bozamayacağım. Bir tane hemen ham petek gireceğiz. Çekilmiş. <clears throat> Çok fazla vaktim olmadığı için hızlandırdım. Aslında o yan duvarı almamız lazım. İleride başımıza dert olmasın diye biraz yaklaştıralım. Bu şekilde iki çıta arımıza e, yan duvarla beraber altı çıta diyebiliriz.